Herkese merhabalar. Ben Ortho Expert ailesinden diyetisyen Mısra Beste Köleoğlu. Bugün size cerrahi sonrasında sıklıkla rastladığımız e, tıbbi adı konstipasyon olan kabızlıkla ilgili bilgilendirme yapacağım. Öncelikle kabızlık nedir? Bundan biraz bahsetmek istiyorum. E, kabızlık yavaşlayan bağırsak hareketleri sonucunda ortaya çıkan dışkının sertleşmesi durumudur. Cerrahi sırasında alınan anesteziler ve cerrahi sonrasında opioid dediğimiz ağır ağrı kesiciler, yetersiz sıvı alımı, e, uzun süreli açlık ve stres sonucunda gördüğümüz bir durumdur. Peki biz diyetisyenler olarak bu durum sonucunda neler yapıyoruz? E, yatan hastalarımızda posa değeri yüksek olan konstipasyon diyetini mutlaka beslenmelerine eklemelerini istiyoruz ve özellikle sıvı alımını arttırmalarını istiyoruz. E, yetersiz kaldığı durumlarda ise pos-, yemeğin posa değerini arttırmak için muhakkak takviye edici gıdalardan yardım alıyoruz. Peki konstipasyon diyeti nedir ve siz, e, normal yaşantınıza nasıl ekleyebilirsiniz? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum. En başından beri de söylediğim ve en önemli olan şey, e, sıvı alımınızı artırmanızdır. E, vücudunuzun ne kadar sıvıya ihtiyaç duyduğunu kendiniz de, e, kilonuzu otuz otuz beş mililitre ile çarparak bulabilirsiniz. Ama biz pratik olarak en az, e, günde on bardak su içmenizi öneriyoruz. İkinci en önemli nokta ise posa değerini arttırmaktır. Peki bunu nasıl yaparsınız? Haftada en az iki gün kuru baklagil yemekleri tüketmenizi öneriyorum. Bunlar nelerdir? Nohut, mercimek, bulgur gibi taneli baklagiller. E, daha sonrasında mu-, muhakkak kafeinden uzak durmanız gerekmekte. Günlük toplam beş porsiyon sebze ve meyve tüketmelisiniz. E, meyvenin kendisini tüketmeniz daha iyi olacaktır. Ee, Eğer kabuklu tüketebileceğiniz bir meyve ise kabuklu tüketmeniz daha yararınıza olacaktır. E, muhakkak öğünlerinizi düzenli yapın, e, saatinde yapın. Bu da bağırsak düzeniniz için çok önemli. E, yemeklerinizin çok sıcak veya soğuk olmaması gerekmekte ve, e, yemekleri iyi çiğnediğinize emin olmalısınız. Ev yapımı yoğurt, kefir ve tarhana probiyotiklerden zengin besinlerdir ve bağırsak sağlığınız için dost bakteriler olarak adlandırdığımız probiyotikleri beslenmenizden lütfen eksik etmeyin. Ortho Expert ailesi olarak her zaman yanınızdayız. Sağlıklı günler diliyorum.